Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Katil Kim oynuyoruz. Ben daha önceden oynadım. Level altıya gittim, geldim hatta gördüğünüz gibi. Ah, evet arkadaşlar, şu anda masum olduk. Saklanmamız lazım. Katildir kimse. Evet arkadaşlar, girdik. Kimse giremez bize burada. Allah, bir geldi. Bir de arkadaşlar böyle bir oyun buldum. Çok güzel, ölmemeye çalışacağız. Yani buraya takıldım. Bu şey on dört dakika sürecek. Bunun şerefine bir on beş like gelirse çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Abi ya. Yakından bıçak sesleri geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şopa bakalım o zaman kadar. Evet arkadaşlar, daha dört liram var. Fakirim. Go to shop. Weapons. Evet arkadaşlar, en güçlü silahlardan biri de Elite yazan. Baksanıza. Burası pet arkadaşlar. En iyisi Elite. Weapons. Weapons'ta arkadaşlar birinci olan en iyileri. Gördüğünüz gibi. Bizde daha en kötülerinden var. Bakın arkadaşlar. Bizde bunlar var. İlk baştakilerden. Neyse biz bakalım ölmüş müyüz? Ölmemişiz. Evet arkadaşlar. Galiba bu oyunu yeneceğiz. Yenersek çok güzel olur. Biliyoruz. Yalnız arkadaşlar bir mini sola bölüm bir emzi yaptık diye bir video çektim. Buna da elli like gelirse çok sevinecektim. Buna da elli like gelirse çok sevinirim. Oyun abi çok güzel ya. Adını sorarlarsa Murderer yazın. İlk başta çıkacak. Neme Murderer diye. Ana altın varmış, altınları toplayın artık. Evet arkadaşlar, bu altınlar para. Para veriyor bize. Gidelim. Alalım. Başka varsa alalım.
Şimdi şu lavaboya girelim. Biraz kaka yapalım ya. Evet arkadaşlar. Murderer kızmış. Bir kız gelirse direkt kaçmam lazım. Evet arkadaşlar kazandık. Kimse öldüremedi. Gördüğünüz gibi Murderer erkekmiş ya. Şuradan bekleyelim. Evet arkadaşlar. Hmm, iyi güzel duruyor. Banka verdim arkadaşlar. Verdim. Burada bekleyelim. Şimdi bölümümüz açılır. Evet arkadaşlar level sekiz olduk gördüğünüz gibi yanda. İnşallah biz çıkarız. Ya abi ya. Yine şey masumuz. Banka da güzel yermiş arkadaşlar. Şuradan. Olamaz. Çok yakından arkadaşlar. Bir bıçak sesi duydum. Kaçayım en iyisi. Arkadaşlar gördüm orada. Tas tas tas. Şuraya saklan. Abi kız. Tamam hemen yazalım. Murder. Kız. Hemen şöyle gönderelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan bölümümüzü seçeceğiz. Daha geç. Bekleyelim hemen. İnşallah biri bana bir şey alırız ya arkadaşlar. Bir bakalım shop'a. Shop Rifles. elli lira büyüktür falan. Neler var? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geri diyor. İşte şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar istiyorsanız. Bizi öldüren buydu. Ama Reyna diye. Daha arkadaşlar beş dakika altı dakikaya yaklaşmışız. İyi ya. Evet arkadaşlar bakalım hangisine girelim? Laboratuvara girelim. Laboratuvar her seferinde en iyisidir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakıyorum. Yok abi ya. Çünkü düşük seviye. üç arkadaşlar. üç. Ama yani katil olma şansım üç. Görmüyorsunuz ama küçük bir yerde gözüküyor. Abi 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 arkamda abi. Oraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Lan kesti beni. Kiril. Evet arkadaşlar ya. Kaç liramız var? Burası lise, bir de efektlere bakalım. Ay yanlış şeye basıyorum. Gerçekten ya bunlar kaç Robux? Alalım. En iyisi de arkadaşlar, en iyisi de birinci. Şuradan bakalım. Kaç? yirmi beş Robux elli lira. elli Robux'a yüz, dokuz Robux iki yüz. Oho! bin beş yüz Robux'a üç bin beş yüz. Lan yere git. O kadar Robux'um yok. Robux'u da harcamayalım arkadaşlar. Neden derseniz daha birçok Roblox videosu gelecek. Onları da harcarız. Şunun kafasına çıkacaktım da. O çıkmış bile. Ha ben de kızın kafasına çıktım. Tut tut tut. Geç lan. Kafana çıkar ama. Ya mana mana mana. Ah. Lan beni attı. İyi oturdu. Bekleyelim, bir de seçmeyelim. Bakalım hangisi çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bizi öldüren Şerif'i de öldürmüş. Evet arkadaşlar, Şerif dediğimiz onu bulmaya çalışıyor. Silahlı kişi. Mesela bakın gördüğünüz. Mesela yanım, benim yanımdaki silah. Mesela şeriflere. Arkadaşlar böyle oynayalım. Nasıl oynayacağız bakalım. Biri soruyu yazmış. Üzgünüm. Hmm, Yay Sami. Kelime öldüm. Case not this game is stupid. Dit. Okuyamadım. Çok evet arkadaşlar iki bölüm daha oynayalım. Videomuzun burada sonuna gelelim. Abi niye her seferinde masum çıkıyor? Hep masum.
Kaçıyorum ben ya. Bana. Bana. Evet arkadaşlar. on beş like gelirse ikinci bölümde Assassin's Creed diye bir şey buldum. Böyle giriyoruz. Ö- yukarıda öldüreceğimiz kişi yazıyor. Onu öldürüyoruz. Sonra başkası işte. Sona kalan arkadaşlar paracıklar geliyor. Şurada da var paracık. Paracıklar, paracıklar. Geç lan. Aşağıya çok korkuyorum. Hepsi bana geliyor. Lan! Abi! Gördüm. Abi ya. Kaç liramız var? Evet arkadaşlar, bir bölüm daha oynayalım. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Her seferinde masum ya. Level sekiz niye oluyor ama bu kadar oynadım. Neyse gidelim. Bye bye. Bye. Arkadaşlar katil kim dediğimizde şey kimse söylemiyoruz. Lab iki, Laboratuvar iki, Laboratuvar iki, Laboratuvar iki, Laboratuvar iki, Laboratuvar iki, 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 Laboratuvar iki, iki, Laboratuvar iki, iki, Laboratuvar iki, iki, Laboratuvar iki, iki. Hmm. Seferinde katil kim? Arkadaşlar neden her seferinde ben böyle oluyorum? Biri öldü. Duydunuz mu siz de? Ah. İşte onda oh ders arkadaşlar ölüyor biri. Bunların yanında çok da gezmeyelim. Arkadaşlar bunlardan bile. Ben kaçarım. Bana bulaşmayın. Bakın ben masum. Ben masum. Zaten beni vuran da sonunda görecek kim masum, kim masum, kim katil, kim masum.
Her seferinde masum ya. Şansımıza bak. Ben burada bekleyeceğim. Şu böyle saklanacak kimse de gelmiyor. Şuraya o zaman bir girebilirsek saklanalım. Girebiliyoruz. Uf, altınlar var. Arkamdan tam bir öldü. Arkadaşlar kazandık. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dokuz olduk. Arkamdan görüyor musun? Neler yetmiş. Biz nerede, hangi sıradayız? Bir, iki. En altta üçüncü. Manya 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 manya. Sana ben beş olacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hadi ya, hadi hadi. Abi ya. Ama sesi adamın nerede durması lazım. Ben gidiyorum. Bakın ben. Aa, ben şuraya girerim. Buradan aşağıya. O beni takip ediyor. Kaç kaç. Lan git. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.